Alışveriş merkezleri kapılarını açtı. Ancak havalandırma sistemi hala tartışma konusu. Klimaların kullanılması yasaklandı. Peki şimdi ne olacak? Denetimi kim yapacak? Soru çok ve cevaplar şimdi ekrana geliyor.
Alışveriş merkezlerine yeni yasaklar getirildi. Klimalar iç ortam havası kullanmayacak. Yeni havalandırma işlemi yüzde yüz dış ortam havasıyla sağlanacak.
Alınan kararlar çerçevesinde alışveriş merkezlerinde artık kesinlikle ısıtma ve soğutma sistemleri kullanılmayacak. Havalandırma sistemlerinde ise iç ortam havası değil, dış ortamdan alınan taze hava kullanılacak.
Bazı alışveriş merkezleri on bir Mayıs'ta kapısını açtı ve bu manzara yaşandı. Bir kişinin onlarca kişiye virüs bulaştırdığı hesap edilirse tehlike çok büyük. Tam da bu nedenle İstanbul İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi A V M'lerle ilgili yeni kararlar aldı.
Kapalı A V M'lerde biz kapalı kutu diye tabir ederiz. Ee, ısı geri kazanım sistemleri var. Bu enerji tasarrufu için olması gereken bir zorunlu bir e, uygulamaydı. Fakat bu dönemde e, içerideki havayı sirküle ettikleri için e, çok uygun görülmüyor.
A V M içindeki hava yüzde yüz temiz hava olacak. Havalandırma sistemlerinde kesinlikle iç ortam havası kullanılmayacak. Havalandırma işlemi yüzde yüz dış ortam havasıyla sağlanacak. Giriş kapısındaki havalandırma perdeleri de açılmayacak.
Bu çok kolay değil. E, filtrasyonlar, e, bakım, e, yeni yatırımlar anlamına geliyor ve bunu yaptıkları tüm bu uygulamaları da ziyaretçilere e, iyi anlatabilmeleri, hatta mağaza çalışanlara, A V M çalışanlarına da anlatabilmeleri gerekiyor. Tamamen e, doğal şekilde havalandırma var. Havalandırma sistemlerimiz yok, iklimlendirme sistemlerimiz yok.
Girişte temassız ateş ölçerle ölçüm yapılıyor. Her iki tarafın da yakınlaşmasına neden oluyor. Bu nedenle termal kamera kullanımı önerildi. Müşteri kabul sınırlaması da netleşecek. Sayı alışveriş merkezinin büyüklüğüne göre belirlenecek. Örneğin bin metrekarelik A V M'ye aynı anda yüz müşteriden fazlası kabul edilmeyecek. Mağazalara da ortalama sekiz müşteri kabul edilecek. Asansörler çalışmayacak. Yalnızca özel gereksinimi olanlar kullanabilecek. Onda da bir metre kuralı esas alınacak. Giriş çıkışlar teması azaltmak adına yine ayrı kapılardan olacak. Ve yeme içme de kurala bağlandı. A V M'lerdeki restoranlar, kafeler al götür ve paket servis hizmeti verecek. Sipariş verenler de yine bir metrelik sosyal mesafeyi gözeterek alışveriş yapacak. Personel yemekleri de kumanya olacak. Tek kullanımlık malzemeler kullanılacak. Alışveriş merkezlerinin kurallara uyup uymayacağını ise kaymakamlıklar denetleyecek. Kurallara uymayan kişilere üç bin yüz ellişer lira para cezası kesilecek. A V M'lerin cezası ise cirolarına oranlanacak.